Merhaba arkadaşlar. Durucuk hasta oldu. Hasta Şimdi bakacağız alerjim mi oldu diye değil mi anneciğim? Test, test yaptıracağız şimdi. Şimdi kapatalım mı? Tamam. Test oldum da arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Duruyor ya test yaptırdık biz. Hem de alerji testi. Bakın arkadaşlar sırayla yazılar yazdılar Duru'nun koluna. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. Bu kolunda da var. Bunlar kuruduktan sonra testin sonucu belli olacak değil mi Duru? Bak bir tane de çikolata kazandı. Akıllı durduğu için. Arkadaşlar. Bir yere sürdürme bir daha yapmasın. Evet. Tamam mı? Yani. Dur acıdı mı? Acıdı. Çok az mı? Çok. Çok mu? Ama az acımıştır anneciğim. Çünkü iğne değil ki bu. Sadece çubukları batırdılar. He durun. Biraz acıdı mı? Yaktı mı peki? Kaşındı. Ha, kaşındı biraz. Olsun annem. Onlar geçecek. Biz senin alerjin olup olmadığını öğrenmek için yaptırıyoruz bunu değil mi? İki kere mi yaptıracağız bir kere Bir kere, bir, kere bir daha yaptırmayacağız. Bitti. Şimdi <laughs> durum biraz öksürüyor var arkadaşlar. <laughs> Geçmiyor. O yüzden biz de ona alerji yaptırdık. Hadi gel birazcık yatın.